Sara nöbeti hocam.
Evet. Hı hı.
Hani çok sık değil belki ama nadir de olsa sokaklarda toplu taşım araçlarının içinde bu rahatsızlığa sahip insanların zaman zaman istemleri dışında bu nöbetlere tutulduğunu görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Bununla ilgili ilk yardım açısından neler söylemek istersin?
Şöyle sara nöbeti olduğunu düşündüğümüz bir kişiyle karşılaşırsak öncelikle onu çevredeki yaralanmalara karşı korumamız gerekiyor. Yani kol ve bacaklarındaki kasılmalar sebebiyle çevrede bulunan eşyaları kolunu bacağını çarpabilir. Önce etrafından bu eşyaları uzaklaştırmak gerekiyor. Ona zararlı olabilecek. Başını kasılmalar esnasında yere çarpabilir.
Evet.
Bir ceket ya da bir yastık olabilir yanımızda. Onu başının altına koymak gerekiyor. Yere sert bir şekilde başını çarpmaması için. Onun haricinde nöbet hareketlerini durdurmamamız gerekiyor. Yani hani kasılan kol ve bacaklarını durdurmaya çalışmamalıyız kesinlikle.
Onu soracaktım. Yani şimdi mesela başının altına bir şey koyduk ama o anda bir çırpınma durumu söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki. Hı hı.
İnsanların genelde tutarız.
Evet, tutma eğiliminde oluyoruz. Hı hı.
Tutma eğiliminde oluyoruz. O zaman bunu yapmamak mı gerekiyor diyorsunuz?
Hareketleri durdurmaya çalışıyoruz. Evet. Yapmamak gerekiyor kesinlikle.
Hı hı.
Bu nöbetin doğal seyri ve bir süre sonra zaten geçecek.
Hı hı.
Sadece bu süre zarfında, o kasılmaların olduğu süre zarfında kişiyi travmalardan korumamız gerekiyor.
Hı.
Onun haricinde çenesi mesela kilitlenebilir. Çeneyi açmamak gerekiyor kesinlikle kişinin.
Bu da çok önemli.
Tabii ki çok önemli. Çeneyi açmamak gerekiyor. Ya da mesela ağzına bir şeyler sokmaya çalışırız. Bunu da yapmamak gerekiyor. Çünkü ağzına bir şey sokmaya çalışırken parmağımızı ısırabilir, bize zarar verebilir o esnada çünkü kasılıyor hasta. Ya da işte bu ağzına soktuğumuz şey parçalanıp soluk yolunu tıkayabilir. O yüzden ağzına herhangi bir şey sokmamak gerekiyor kişinin. Bir de yapılması gereken önemli şeylerden bir tanesi soğan mesela koklatıyoruz. Yani böyle şeyleri yapmaya gerek yok.
Evet.
Yani soğan koklatmaya gerek yok. Çünkü bunun hastaya hiçbir faydası yok. Yani bu uygulamayı yapmamamız gerekiyor.
Evet.
Daha sonra nöbeti bittiğinde kişinin ağız içinde sekresyonları olabilir, yani sıvıları olabilir.
Hı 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 hı.
Bu sıvılar yine akciğerlerine kaçıp solunum yollarını, solunumunu etkileyebilir. Bunun olmaması için kişiyi yan çevirebiliriz.
Hı.
Yan çevirip başını da hafifçe geriye doğru iterek o sıvıların rahatça ağzından akmasını sağlayabiliriz. Rahat nefes alıp vermesini sağlayabiliriz. Çevredeki kalabalığı dağıtabiliriz. Yine temiz havanın daha fazla orada olması için.
Gelmesi için.
Evet, yapabileceğimiz uygulamalar bunlar.
Çok teşekkür ederim.